Bunu atmadım. Atmadım yani. Gördünüz değil mi? Amatörlük nasıl yapılır? Geldik dağın başına, rüzgarda motosiklete yakıt döktük. İnşallah kötü şeylere yol açmaz. Ne bileyim, ateşlemeden falan. Aşağıda ikmal yapacağım kalanını.
Az önce kötü bir kaza yaptım. Anlamadım. Kamera çekiyor mu çekmiyor mu, kayıtta mı değil mi diye bakarken yolu kaçırdım. Daha sonra kurtarmaya çalıştım ama neyse.
Tekrardan selamlar. Videonun bu kısmından sonrası en güzel manzaralı, en güzel dağ yollarının olduğu yerler. Maalesef mikrofonum kapalıydı. Sesten mahrum bir şekilde kayıt yapmak zorunda kaldım. Çünkü e, videoda gördüğünüz üzere son e, anlarda, yani bu görüntülere gelene kadar, ben bu konuşmaya girene kadar kaza yaptım. E, küçük bir kaza veya düşme, yan yatırma da denilebilir. Derler ya işte, e, her trafik kuralının arkasında bir ödenmiş can, bedel veya yerine getirilmemiş bir sorumluluk vardır. Şöyle ki e, ben de burada telefonumun e, bir uygulamasına girerek, kameraya girerek, e, kamera görüntülerine böyle eğilip bakarak, şu o da şöyle, kaskın çene kısmına monte etmiştim bu GoPro'nun ayak kısmını. Böyle hafif kafamı aşağı eğdiğimde, ki böyle aşağı eğince yol görüntüsü, silüeti çıkıyor. Ee, sadece kısıtlı bir görüş mesafesine iniyor benim e, gördüğüm alan. Kafamı böyle eğince GoPro'nun önünde kırmızı ışık yanıp sönerken kayıt yaptığını anlıyordum. Yolun başında da dedim ya, böyle her ne kadar hatıra, amatör bile olmayacak e, seviyede basit bir çekim yapsam da hatıralarım biraz ek donanımla, biraz daha e, yapmışken iyi yapayım, yerine güzel e, şeyler koyarak e, yeterli ekipmanla yapayım istemiştim. Ama yola çıkarken de bu benim ilk tecrübem olacak. Atıyorum bataryasını yetiştirebilecek miyim? Mikrofonumu verimli nasıl kullanacağım? Pillerini nasıl kullanacağım? Bunları bilmiyordum. Bundan dolayı, dolayı da e, GoPro'mun bataryasını ayarlayamamak veya böyle sürekli kayıt yapıyor mu yapmıyor mu? Bunları beceremeden e, böyle bir e, meşguliyete e, daldım. Daha sonra da bu da bana kazaya mal oldu. Yani e, bu motosikleti aslında ben e, yanlış hatırlamıyorsam doksan yedi yılıydı. Daha sekiz yaşında falandım. Babam büyük bir bisiklet almıştı o zaman bana. Bisan Nevada diye. E, hatta <laughs> sokaktan arkadaşlarım da şey yapardı. Bu kız bisikleti ya. Ayağım yetişmiyor ki yani. Büyük bisiklet aldık. Bu demir yüksekten değil alçaktan gitsin. E, ayağın yere bassın diye babam o şekilde almıştı. Hani inip binerken düşme diye.
E, sonra da dayım geldi. O bisikleti büyütmüşsün, gel bakalım bin şu motosiklete dedi. Ya, e, ayağım yere değmiyor. Puh vardı. E, mavi puh motosikleti vardı. Günümüz Hero Puh'un sadece puhu. E, elli C C'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Neyse daha ayağım yere değmiyor. Dayı sürer miyim süremez miyim? Gelen muş gel. Ebmuş der bana. Gelen muş gel sürersin. Sadece virajlara geldiğinde gazı kes, <laughs> frene bas derdi. Yani uzun lafın kısası motosikletle tanışmam doksan yedi yılında sekiz yaşında olmuştu. Şu anda otuz altı yaşındayım. Bunca yıldır e, motosikletin üstündeyim. Ama e, kurallar işte boşuna yok. Sürekli günümüzde de en çok bu elektronik cihazlarla uğraş ettiğimiz için dikkatimiz dağılıyor. Farklı kazalara sebebiyet veriyor. Neyse ki ben dediğim gibi bu kazayı ufak atlattım. E, görüntülerde de görürsünüz. Böyle e, basit bir şekilde ya. Yavaş da gidiyorum aslında ama e, kadrajımdan yani görüşü, görüş alanımdan yol çıktı. Yolu kaçırdım çizgisini. O terim anlamıyla motosiklet hocaları güzel e, ifade ediyorlar. E, böyle çok fazla kayıt e, sosyal medyaya yaparken veya böyle aklımdan doğaçlama konuşurken çok hitabetim, e, tecrübem yok. E, hitabe, hitabetim var ama böyle tecrübem yok. Her neyse. E, yolu işte o terim anlamını bilmiyorum. Yolu kaçırıyorsun. E, daha sonra bir motosikleti biraz dik tutmaya çalıştım ama e, olan oldu. Çoktan geçmişte çok geç kaldık. E, baktım artık olur yok. Sağ ayakçık kısmı. Dedim orada bundan kayaya çarpacak. Daha kötü böyle yolun üstünde sürükleneceğim. Yani motoru çırptıracak, üstünden atacak. Ee, daha bir de dağın, dağın başına kalıp kalmam e, muamma. Bir de bilirsiniz bu <laughs> kaza gerçekleşirken aklınızdan saliseler içinde binlerce fikir, binlerce film şeridi, senaryo geçer. Yani yaradan kimseye göstermesin. Benim de öyle oldu. Te buraları hesapladım. En nihayetinde e, motoru artık e, baktım gitgide yoldan artık kurtarmak imkansızlaşıyor. Ön frene basıp yatırdım motosikleti ve e, tam da o kayaya vardı sağ ayaklık ve motorun sağ kısmı çarparak, sağ direksiyon kolundan itibaren çarparak düştüm oraya. Kaskımda da hafiften darbeler var. Bilmiyorum, fotoğrafını çekmek şu anda montaj işte biraz yormaya başladı. Ee, çok büyük olmasa da kaskta darbeler var. Yani kaskın da önemi burada ortaya çıkıyor. Ee, <laughs> olay böyle soğukkanlılıkla, yapım da soğukkanlıdır. Olayı yaşadım. Böyle kalktım, elime falan baktım. Dedim tamam, sorun sıkıntı yok. Şükür bunu bu şekilde atlattık.
Yani Yaradan'a şükür. Dedim gidilmesi gereken bir yol var. Ön lastiğimde biraz hasar vardı. Gelmiş böyle kaya batmış, e, iç lastiğe, dış lastiği yarmış, iç lastiğe batmış kaya. E, orada kalmış. E, jant eğilmiş. Jant böyle kırktan sonra sallama değil çırpma yapıyordu. Belli bir süre sonra zaten kilometre sayacım bozuldu. E, kaportamın sağ tarafı gitti. Ama motosikletin iskeletinde öyle önemli bir hasar yoktu şükür. Sadece birkaç çekiç darbesiyle o sağ ayaklı ve sağ fren e, bacağını düzelttik. Hemen e, <laughs> geldim. Moralim bozuldu tabii. Çünkü dedim bu dedemin hatırası bana. iki bin beş model bir motor. Lisede e, karne hediyesi olarak alınmıştı. E, ister istemez ona acıdım. Neyse geldim işte Adana'ya. Birkaç gün geçer geçmez hemen Konya'daki bir, bir önceki restorasyon videolarımda bahsettiğim e, firmayla görüştüm. Sağ olsun Konya'daymış o da. Beni de yazın sipariş ettiğimde biraz sohbet ettik, tanıdı. Birkaç eksik parça vardı. Onu da gönlünden koptu. Hediye, hediye olarak yolladı. Ona da ayrıca teşekkür ederim. Alim Motor. Ee, ismini unuttum beyefendinin. Hakkını helal etsin. Ee, ondan sonra motosikletimi tekrardan topladım. Şu anda yanakta taktırdım. Sıfır ön jant aldım. Normalde akort ayarı tuttu ama pek istediğim gibi olmadı. Sıfır jant aldım. Dedim ya bu motosikleti ben kısmetse bir klasik niyetine e, yıllarca saklamak istiyorum. Kaportasını taledim, yanak attırdım. Sadece bir yazı işi kaldı. Ufak tefek detay kaldı. Bundan sonra e, videonun ilerleyen kısmında da sessiz bir yolculuk oldu. Çünkü kaza yaptım. E, moralim bozuldu. Zaten e, yolumdan da bayağı bir şaşmış oldum. Tecrübe edemediğimden, hani kamerayı verimli kullanamadığımdan sık sık durup e, bataryasını değişmiştim. Şu anda ben e, motosikletime U S B çakmaklık taktım. E, L E D lamba da taktım. Bunların da müsait bir zamanda elektriğini falan nereden aldım? Hani olur da e, bir şey fırsat bulursam bunları da söktüğümde çekerim. Hani yapmak isteyen arkadaşlara yine yol gösterebilirsek ne mutlu. Bundan sonra U S B çakmaklığı kullanarak, bu U S B çıkış daha doğrusu U S B çıkışı kullanarak kamera kayıt veya batarya sorununu aşmış olurum. Hem de böyle biraz daha kaygılanmam, daha rahat kullanırım diye düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda nasipse böyle Adana civarı manastırlar olsun, eski kaleler olsun veya böyle güzel motosiklet rotaları olsun. Mesela Hatay Titus tünelleri çok dikkatimi çekiyor. Tarihçi olarak da zamandan beri hep dikkatimi cezbetmiştir. Oralara gitmeyi planlıyorum. Yolun bu kalan, geri kalan kısmı da sessiz devam edeceğim.
E, bu yolculuk videosunu uzun uzun çekiyorum. Vlog tarzı böyle kısa kısa çekmiyorum. Çünkü dediğim gibi hafızada, belleklerde saklayamam. O yüzden uzun uzun çekiyorum. Ee, geçtiğim yollarda sizlerin de izi varsa bu izlerde, hatıralarda buluşmak ümidiyle diyeyim. Ne diyeyim yani, gönül dostlarınız çok olsun. Diyeceklerim bu kadar.